Öl. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ortada düşman görüldü.
Etkisiz.
Bir düşman.
İleriyi tarıyorum.
Artık ölü sayılır.
Uç bakalım.
Ben kaçar.
Takipteyim. Şurası.
Üstte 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 üstte.
İşareti şurası.
Lan üstte adam. Amına koyayım.
Şimdi baş.
Lan amına kodum.
Gitti.
Kaynağım var, gösterme.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum. İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Ultim hazır. Şok oku. Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Sis atıyorum.
Adam yürüsü sola darlar.
Kaçış yok.
Yer almış olabilir.
Bir tanesi main tarafı.
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ yakın.
Sağ yakın.
Can az. Ama can çek.
Dönüyorum.
Gitti.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
İki yaban, iki yaban sıkışmış.
Şok oku. İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl gösterme.
Daha değil.
Sen Sova'yı bitirmişsin bunu.
O kadar. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Şurası.
Burada.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 80.
Şok oku. Spike yerinde.
Dolduruyorum. Kaçış yok. Dolduruyorum.
Oye! Canavar geliyor.
Ultim hazır. Sonlarına sürüklenecekler.
Çok oku.
Hedefi çekiyorum. Crit attım.
Kanka line up geliyor. Dikkat et.
Heaven, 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 heaven.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum sen ruh
İleriyi tarıyorum. Yük görüldüler.
Saldıranlar kazandı.
Bugün temizlendi.
Yavşayan oldu mu abi? Olmuştur ya.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Göster gücünü ufaklık.
İşte bir yerdeydi.
Sadece aa bak kutu arkası var, geberdi var.
Gözcü süresi doldu. Dolduruyorum.
Arkasını çokladım.
Geberdi bu arada.
Spike yerinde. İleriyi tarıyor.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Bizim yere kurmadı. Benim ultim var. Line-up'ım var, ultim var. İkiniz oyalar.
Temiz.
Çok güzel.
Bir tane line up.
Abi
Oy çift ulti çift line-up.
Şey kurmadı bu arada ya. Açığa
Arka büyük ihtimalle.
Şurası.
Şimdi eğlenme sırası
Ben bakacağım, ben mi atayım?
Ben ultim var ya.
Tamam.
Double geldi.
Uç bakalım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldi, açılıyor kanka.
Takipteyim.
Geldi geldi, yakın geldi.
Bize geliyor.
Çözemiyor.
Buraya kadar.
Çözemez ya.
Çözemedi.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Güzel de oldu kanka.
Adamlar oğlum master yapmış.
Savaş istiyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oldum. Tamam aldım.
Görüş sağlıyorum. Çok oku. Çok oku. Bana avcı derler.
Helal lan.
Takım clutch vermiyor amına koyayım.
Kanka girdiler tabii bu arada. Birin.
Sen atlayınca atarım ben.
Attım ben. At.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Ananı sikeyim.
Karşımızda kimse kalmadı.
Naya. O insta ulti atacağım ben A'ya. Reyna önümden çık bak, ultiyi sen yersin.
At at.
Bana avcı derler.
Görüyorlar direkt.
Çok oku.
Silahınız yok adam akıllı. Spectre var.
Gizlice bakmak
Çok oku.
Öldü. O oturan öldü.
Yenildi. Ultim hazır.
Ultim de geldi evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana avcı derler.
Koştu koştu, double koştu.
Çok oku. O kadar.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Gerek yok.
87.
Uç bakalım.
Yapmayın.
Takipteyim. Ultim hazır.
Kanka dönmeyin de.
Daha değil.
Var bura.
Uç bakalım.
Dikkat dikkat.
Düşman işaretli.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Oğlum ne?
Çok oku.
Gittim mi?
Bura.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Mermi değiştirdi.
Spike A'da düştü.
Beklesene bekle.
Uç bakalım.
Gizlice bakmak
Bu ne smoke şimdi?
Abi orada orada.
Çıkamaz Spike.
Bana geldi. Girdi. Güzel
Özür dilerim. Görüş sağlıyorum.
Şurada.
Çok ok buldum.
Aferin sana.
O kadar.
Spike yerleştirildi.
Temizlendi.
Bir düşman kaldı.
33.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku.
Spike A'da düştü.
A'da düşman var.
Öl.
Ayakta kalan son oyuncu.
87'ymiş ya bana.
Çok oku. Çok oku.
Ayakta kalan